Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Şimdi bu serimizde belli başlı hisselere dediğimiz gibi böyle sıra sıra bakıyoruz. Tabii ki bunların hepsi tavsiye amaçlı değildir. Sadece burada dediğimiz gibi eğitim amaçlı bakmalar olacak. Onun için burada olan şeyler sadece bizlerin şahsi görüşleri olup yatırım tavsiyesi içermez. Şimdi karşımıza TOASO yani Tofaş Türk Otomobil Fabrikası'nın günlük bazlı bir baktığımız zaman grafiğini görüyoruz. Grafikte önemli bir tane nokta var dostlar. O da bakın trend çizgimizi alıyoruz. Bakın şu kısımdan şöyle şuraya doğru bir trend çekiyoruz. Şuraya baktığımız zaman burada beyaz çizgide bakın burası bizler için bir dirençmiş. Fiyatlama aşağı doğru gelmiş. Tekrardan dirence kadar gitmiş. Tekrardan düşmüş ve en sonunda üçüncü alanda direnci yukarı doğru kırmış. Teknik analizde bir kural vardır. O da şöyledir. Burası bir çizgimiz olsun. Bir fiyat seviyesi direnci bir, iki, üç, dört defa dener ve direnci geçtikten sonra tekrardan bu kırılan direnç bu sefer destek olur. Ya da diğer türlü ihtimalle de bir destek seviyesi destek, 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 destek kırılır. Kırılan bu destek bu sefer direnç görevi görür. Şimdi aynı durum burada da var. Burada baktığımız zaman şu seviyeye bakın fiyatlarda <clears throat> şunu şöyle yapalım. Aynen. <clears throat> Şu an baktığımız zaman bakın burası bizler için bir dirençmiş. Aşağı doğru bir düşüş. Tekrardan dirence kadar gitmiş. Tekrardan satış yemiş ve en sonunda üçüncüde bakın çok güzel bir kırılım gelmiş. Üçüncüde kırılım geldikten sonra buradaki olan direnç seviyesi burada kırılmıştı ya. Bakın kırıldıktan sonra bakın destek olarak çalışmış. Bakın gelmeden destek almış. Tam gelmeden destek almış. Ondan sonra çok güzel yukarı bir ivmelenme ve ardından bakın tekrardan destek, tekrardan destek ve en sonunda şu an tam desteğin olduğu bölgede. Bu tarz yapılarda dediğimiz gibi bu tarz böyle kırılımlarda önemli olan bu direncin geçildikten sonra destek olarak çalışması. Tabii ki bu destek kırılabilir mi? Kırılabilir. Orası ayrı bir konu. Diğer taraftan baktığımız zaman hareketli ortalamalara bakalım. Hareketli ortalamalarda bakın buradaki olan bu direnç seviyesi aynı zamanda yüz günlük hareketli ortalama desteğimize de tekabül ediyor. Yani baktığımız zaman yüz günlük hareketli ortalama altını veya buradaki olan bu trend çizgisini takip etmekte bence fayda var. Dediğimiz gibi buradaki durumlar sadece eğitim amaçlıdır. Bizlerin şahsi görüşleridir. O yüzden hani bunları böyle eğitim anlamında baz alırsak sizler için daha iyi olur. Dediğimiz gibi bir direnç seviyesi kırıldıktan sonra destek olarak çalışır. Bir destek seviyesi kırıldıktan sonra direnç görevi görür. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.